Bak kızım, bazı insanlar hayatına bir meltem gibi girer. Sen de bizim hayatımıza aynı şekilde girdin.
Mabet konaklama yeri.
Dirak bugün çok, çok mutlu olmuştur kızım. Oğlunu dua etmesi için mabede götürdün. Tanrı seni hep mutlu etsin kızım. Tanrı'ya şükür ki hayatımıza girdin. Senden çok memnunuz ve seni çok seviyoruz.
Büyükanne, bana mabetteki peder sürekli yanması gereken bir kandil verdi. Yaktıktan sonra 3 gün hiç sönmemesi lazımmış. Sonrasında evdeki bütün endişe ve sıkıntılar yok olacakmış. Umarım güzel günler yaşayacağız.
Teşekkür ederim kızım. Sen ailemiz için büyük bir nimetsin.
Bir yanda sen, insanlar için kendini feda eden biri, diğer yanda da şu değersiz kocan. O da anca...
Büyükanne, onun hakkında konuşmayalım. Nandi, biliyor musun, Kunal'la sen büyükannenin dileğini yerine getirmeye gittiğinizde annem ve büyükannem çok dua etti size. Büyükannem senin için özel bir ilahi söyledi. Tüm dilediklerin gerçek olsun diye. Hayatının aşkını, hayat arkadaşını ve aileni bulacaksın. Kim olursa ve ne zaman olursa olsun dileğin gerçekleşecek. Kunal canım, Nandi'nin çantası burada.
Sıkıntı değil, ağır değil zaten. Taşıyabilirim.
Nandini canım, eline ne oldu, ne yaptın?
Ne?
Nasıl yaktın?
Kazara oldu. Yanlışlıkla elimi köze değdirdim de.
Neyse ki atik davrandım. Daha beter olmaktan kurtardım.
Az buz da yanmamış. Çok kötü görünüyor.
Dalıp gitmişim. Bazı hatalar affedilemez oluyor.
Bu bir hata değil Nandini. Sen çocukluğundan beri hep dalgınsın zaten. Buraya merhem süreceğim ama bu da sana ders olsun. Düşüncelerini kontrol etmeyi öğren artık, olur mu?
Sana söz veriyorum. Bu hatayı tekrarlamayacağım. Yemin ederim.
Tamam.
Ne tatlısın sen. Ne oldu?
Ben buraya size iyi şans getirmek için geldim.
Bize adını söyle ki seni kolayca bulabilelim.
Bunu alın. Evinize yerleştirin. Evinizde olduğu sürece bu size iyi şans getirecek hanımefendi.
Hı hı. Bak sen.
Tamam o zaman ben gidiyorum.
İyi günümüzdeyiz. <laughs> Bize şans getirmeye gelmiş bak.
İyi şans.
İyi şans. Şansımız döndü değil mi?
Döndü. İçimde artık her şeyin iyi olacağına dair tatlı bir his var.
Hmm.
Çok tatlı bir kızdı. Kokla.
<laughs> Hadi gidelim.
Tanrı'ya şükür eve sağ salim vardık. Ve sonunda dileğim gerçek oldu çocuklar. Yarınki törenden sonra kandili yakacağım. Molly?
Evet büyükanne. Bunu mabede koyacağım.
Tamam.
Hepimiz çok yorulduk. Dinlenelim biraz.
Aa.
Evet. Hiçbirimiz doğru düzgün yemek yemedik, uyumadık. Neden büyük bir sorundan kurtulmuşuz gibi hissediyorum bilmiyorum. Nandini, aslında bunu sana söyledim. Elin yandığı için diyorum. Git biraz dinlen. Yarın yemek derslerin başlıyor kızım.
Nandini, yemek dersin için çok heyecanlıyım. Eminim seni kimse durduramayacak. Çok kısa sürede başarılı olacaksın.
Senin sayende.
Prerna. Merhaba Prerna. Nasılsın? Biz de iyiyiz. Eve geldik. Gerçekten mi? Tamam, herkese söyleyeceğim. Tamam, hoşça kal. Prerna hepimize hediye gönderdiğini söyledi.
Olamaz. Bence kendimizi Prerna'nın hediyelerinden uzak tutmalıyız. Hep insanın aklını başından alır. Abisi sayesinde her şeyi yapar o.
Tamam çocuklar. İ G ve TR. İyi geceler, tatlı rüyalar.
<laughs> Görüşürüz. İyi geceler çocuklar.
İyi geceler. Nandi.
Ne oldu? Sanki bir şey çalmışsın da korkuyor gibisin. Döndüğünden beri kafan karışmış gibi görünüyorsun. Ağzını bıçak açmıyor. Bir şey de yemedin. Sorun ne?
Sadece biraz yorgunum. Dinlenmem lazım.
Yorgunsun değil mi? Hastalandın mı yoksa?
Evet, sağlığım kampta biraz bozuldu. Ama şu an iyiyim.
Senin için çok endişeleniyorum.
Endişelenme sen. Sana herhangi bir sıkıntı vermek istemiyorum.
Deli misin? Ne sıkıntısı? Tek isteğim mutlu olman. Başka bir şey istemiyorum.
Biraz dinleneyim. Ben sonra kendime gelirim.
Tamam ama başka bir şey yok değil mi? Ya hasta düşersen?
Hayır, öyle bir şey olmayacak. Dikkat edeceğim. Merak etme.
Eline merhem sür. İyi geceler. Şuna bak. Şu kıyafetlerin hiçbirini giymedim. Çok garip değil mi? O kadar plan yaptık ama boşa gitti. Bambaşka oldu. Olacakları kestirmek imkansız. Tanrım. Bu sarı tişört gardıroba geri dönmüş. Pramila'ya kaç kere yıprandığı için atmasını söyledim ama atmamış. Asla anlamıyor. Eve dikkat etmezsem her şey darmaduman oluyor. Kendi işimizi kendimiz görmeliyiz. İstersen duş al.
Molly.
Her şeyi biliyorsun değil mi? Nerede olduğunu ve nerede bulacağını biliyorsun.
Evet, tabii ki.
Eğer bir şey kaybolursa hemen bulursun. Öyle değil mi? Söyler misin? Molly, eğer kaybolursam beni bul lütfen.
Kunal, böyle söyleme. Biliyor musun, neden bilmiyorum ama seni o mabette kaybetmişim gibi hissettim. Şimdi böyle düşünmeye bile katlanamıyorum. O yüzden lütfen böyle konuşma. Seni aramak tamamen bambaşka bir şey. Yolunu kaybetmene izin vermeyeceğim Kunal. Biz ayrılamayız. Ne bu dünyada ne de diğerinde. Sonsuza kadar diye söz verdik. Ve o zamana kadar ayrılmayacağız canım. Tamam mı? Anlaştık mı? Sakın bir yere gitmeye kalkma. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Nasıl? Nasıl böyle bir şey düşünebilirim? Nasıl cüret ederim? Hayatımı aydınlatmaya çalışan arkadaşımın yuvasını dağıtıyorum. Aman Tanrım, aman Tanrım, ne büyük bir günah. Hayır, hayır, hayır. Bu çok büyük bir günah. Böyle bir şey düşündüğüm için ölsem yeridir. Hayır, nasıl böyle bir şey düşünebilirim?
Kendimle bile yüzleşemiyorum. Kendimi mahvettim. Bunu Molly'e nasıl yaparım ben? Çok zayıf düştüm, çok. Çok iyi bir hayatım vardı. O zaman neden?
Molly lütfen, lütfen. Beni affet. Bu düşünceyi kafamdan tamamen atacağım. Kunal, hayır. Beni affedeceksin değil mi? Molly, beni affedeceksin değil mi? Lütfen beni affet. <laughs>
Vay canına. Bu fotoğraflar çok güzel. <laughs> Tanrım, bu güzel hayat için çok teşekkür ederim. <laughs> Kunal, çok tatlısın bu fotoğrafta. Bunu arka plan yapacağım. Aa, şuna bak. En iyi arkadaşım. Onu nasıl unuturum? Onu da seçeceğim. Hı? Kunal. Kunal, ne oldu? Çok uzun kaldın yine.
Tamam Molly, geliyorum.
Umarım kızgın değilsindir bana.
Molly, ben kendime kızgınım. Fakat kızgın olmanın bir şeye faydası yok ki. Buradan kurtulmam lazım. Kendimle yüzleşmeliyim. Gözlerimin içine bakmalıyım.
Bugüne kadar başıma ne geldiyse talihsizliğimden. Talihsizliğimden geldi. Hayır, şimdi böyle nasıl düşünürüm ben? Dürüstlüğü, arkadaşlığı, her şeyi unutmuşum. Kunal'la ben bunu nasıl düşünebilirim? Kunal, Molly'nin kocası. En iyi arkadaşım Molly'nin kocası. Her şeyi düzelteceğim. Evet Molly, bekle ve gör. Her şeyi düzelteceğim ben. Her şey eskisi gibi olacak. Her şey eskiden olduğu gibi normale dönecek. Eğer bunu başaramazsam yaşamaya hakkım yok.
Kunal, neden bu kadar uzun sürdü? Gelsene. Kunal, neden gözlerin kızarmış?
Gözüme bir şey kaçtı da çıkaramadım bir türlü. Ama şimdi iyiyim.
Emin misin?
Evet.
Nandini, ne hissettiğini biliyorum. Gözlerin, korkun her şeyi belli ediyor. Belki ne hissedeceğimizi kontrol edemeyiz, evet, ama bu hislerimizi gömebiliriz. Bunu yapmak zorundayız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.